Adamın var ya aklını alırım aklını.
Adamım adam yaparız madam.
Bizim de bu kadar da yerin altında var oğlum.
Onun yürüdüğü yollarda bizim hala ayak izlerimiz duruyor. Gitsin baksın.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Tabii ya. Haylaz. Kalpsiz bit. Hadi. Rap gene anatomi, rapteki anatomi sizi bizi yok bu diss alayınıza gibi. Bizi bilen adamı bilirim ebedi çakal çukal ya da bu fasafiso gerisi. Gelişi gidişi sana bu sonu yarı bebişim, henüz duyulmadı bu ona buna verişin. Beni dinle bir sakin ol çocuk, elinden oyuncağını alıyorum ben. Bu şartlarda sakin olmanın ne anlamı kalıyor diyorsun içinden. Elinden geliyorsa kendini göster, içinde mi patladı yoksa bu sözler? Önce şu özenti gençlere gelelim. Devam edin taklitleri, ayıkladım hepsini sar geri bilelim. Elimdeki bomba bu filmleri çekili nedir bu herkes haylaz senfonisi. Önce kalın sonra ince sesimi bu tarzını kopyala tarzına değişip. Sana yakışıyor bulan ağzına verişim. Seni gidi kolpanın adamına değişi. Bu sana koyabilir hani fırtına gelişim. Biz kimseye eyvallah etmedik, bu yüzden bu başımız dimdik. Çamur atsın ipneler fark etmez, bilen bilir gerisini boş verdik. Yol verdik tek tabancayız, tek tabanca ile alayına kaydım. Elindeki lollipopu sıkı tutmalısın. Olacaklara katlan bakalım, rap deyince akla geldim adamım. Hepinize sıra gelecek, beni tanıyın. Sağda solda bizi kötüler, amına kodumu kaşarını soyup siktiler. Bize yolla tatmin edemezsen bize kaşınanı kaşımada bir numara derler. Kanı beş para etmezleri biliyorum, hakkımdaki dedikoduları duyuyorum. Gökleriniz tavanlara mı vurdu? Nedir bu sizdeki enerji oğlum?
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga. Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum? Yani o arkadaşın tarzı biraz yanlış. Bizi yanlış tanımasın yani. Bizim paraya ihtiyacımız yok.
Relax. Paraları kazan içine bu rapi al sana en kralından, elimdeki mal beni halt edecekmiş. Hadi lan oradan üzülme çocuk, sana çok kötü koyacağım. Çekemiyorsun bunu biliyorum ve sen yine dislike bas YouTube'dan. Arkamdan karı gibi konuşuyor, icraat deyince o delikanlı gibi kelime yapıyor. Henüz çocuk olduğunu sen de biliyorsun. Farkımız ortada, farkımı koyuyor musulca bu ya. Beni bana yazabilecek adamı tanıyorsan o adamın amına koyarım, onu biliyor mu? Yüreğine güvenen adamı bana soruyorsan en yüreklisi bu meydana çıkıyor. Hodri meydan bu sana bir düello, gelip yüzüme söyle önce bir adam ol. Biz sustuk diye korktu mu sandın? Yaptıklarını bu deftere yazdım. Kendisi kral bir kraliçe lazım, susturun la şunu susmuyor ağzı. Bizi sevenlere bir selamlar olsun, ayakta kalanlara bir lafım yok. Beni anlayan anlıyor, gerisini boş koy. Olursa bir mevzula burası emek köy. Korku dolu memleket bura gel gör, alayına gider bu semtimi biliyor. Sağda solda bizi kötüler, amına kodumu kaşarını soyup siktiler. Bize yolla tatmin Sen bize kaşınanı kaşımada bir numara derler. Kanı beş para etmezleri biliyorum. Hakkımdaki dedikoduları duyuyorum. Gökleriniz tavanlara mı vurdu? Nedir bu sizdeki enerji oğlum?
Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir video çektik. Manyak bir klip çektik yani. Devran ve ben video çekim bendeydi arkadaşlar. Bütün videoyu ben çektim. Bütün müziği, filigranı falan her şeyi ben ayarladım. Filigranı falan. Şimdi bugün Perşembe arkadaşlar. Cumartesi demiştim ama Perşembe günü atacağım. Çok güzel bir klip çektik arkadaşlar gerçekten. İzlemeye değer. İyi seyirler arkadaşlar.